Bisiklet ve Hayat'a hoş geldiniz. Ben Çağrı Terzioğlu. Biliyorsunuz daha önce bir bölümde sizlere şimdiye kadar kullandığım en iyi bisiklet olan Soul Rider'ımı anlatmıştım. Bu bölümde yine bir en iyi ile karşınızdayım. Biliyorum bir şeye en iyi diyebilmek gerçekten cesaret isteyen bir konu. Çünkü illaki karşılaştırmanın bir yerinde, karşılaştırılan alanların bir tanesinde bir başkasının görüşüne göre daha iyi olan bir ürün mutlaka ve mutlaka çıkıyor. Fakat bugün konuğum olan, yani bugün size anlatacağım yol bisikleti jantı hem jant freni hem de disk fren modeli için akıcılık, ağırlık, dayanıklılık, güç transferi ve fiyatı düşünüldüğünde gerçekten de alınabilecek en iyi jant seti diyebilirim. Özellikle de Türkiye gibi yol koşullarının çok şiddetli bir şekilde farklılık gösterebildiği yerde. Evet, bugün sizlere Campagnolo'da Shamal, Fulcrum'da ise Racing Zero adı altında üretilen bu jant setini anlatıyor olacağım. İlk olarak Campagnolo tarafından 1996 yılında markanın ilk komple hazır jant seti olarak üretildi ve Tour de France'da dahil olmak üzere birçok üst seviye yarışta pro takımlar tarafından kullanıldı bu jant seti. İlk üretildiğinden beri ufak tefek değişikliklere uğradı ama ana hatlarını koruyarak üretilmeye hala devam ediyor. 2023 yılında da bu jant setini hem Campagnolo'nun ürün gamında hem de Fulcrum'un ürün gamında görmeye devam edeceğiz. Bu yenilikler sırasında çemberler genişledi, göbek teknolojisi değişti, jantlar tubeless uyumlu hale geldi. Fakat birçok özellik değişmesine rağmen bu jant seti genel hatlarından, genel özelliklerinden, onu en iyi yapan şeylerden hiçbir şey kaybetmedi. Her zaman daha ileriye doğru gitmeye devam etti. Bu jant setini ilk kez gördüğüm zaman tıraşlanmış jant çemberleri ve alüminyum kalın telleriyle benim ilgimi çok çekmişti. Dikkatlice araştırdıktan sonra 2017 yılında Ale Sprint bisikletimi toplarken de bu jantları kullanmayı tercih ettim. İlk defa gerçekten o zaman tanışmış olduk bu jantlarla. O dönemde karbon jantlarda jant freni hala problemli bir şeydi. Bu sebeple alüminyum bir jant seti almak daha mantıklıydı. Özellikle jant freni kullanıyorsanız. Fiyat, ağırlık, dayanıklılık ve performans açısından en optimum jant olarak da Shamal direkt olarak ön plana çıkıyordu. Özellikle de bir alüminyum jant bakıyorsanız. Benim kullandığım model yanakları siyah bir kaplamayla yapılmış olan Shamal Mille modeliydi. Fren performansının ekstra bir katkısı vardı ve daha güzel gözüküyordu açıkçası. Bu jantın göbekleri Campagnolo'nun USB dediği Ultra Smooth Bearing sistemine sahip. Bu hibrit seramik bir sistem. İçerisinde kullanılan seramik bilyeler standart bilyelere göre %50 daha pürüzsüz bir yüzeye sahip. Bu da tekerleklerin dönüş yumuşaklığını çok belirgin bir şekilde fazla olmasını sağlıyor. Hissedebiliyorsunuz bunu çok bariz bir şekilde. Bu bilyeler normal sistemlerden daha hafif yapıdalar ve aşınmaya karşı çok daha dayanıklılar. Bu sebeple bakım ihtiyaçları daha az ve daha uzun ömürlüler. Göbeklerin gövdelerinde ise karbon kullanılıyor. Bu hem ağırlığı azaltıyor hem de biraz görselini iyileştiriyor jant setinin. Bu jantın disk fren ve jant freni versiyonları mevcut. Aynı zamanda sokma milli ve quick release'li modelleri de bulunuyor. Göbekler uygun yedek parçalar kullanılarak birbirleri arasında dönüşüm yapılabiliyor. Yani bir jantı hem disk fren hem quick release hem rim brake hem de sokma mil kullanabiliyorsunuz gibi böyle karışıklıklar yapabiliyorsunuz. Ben bu sayede Soul Rider'ımın quick release'li sisteminde disk frenli bir jant kullanabiliyorum. Bu şekilde bakınca Shamal Mille ve Fulcrum Racing Zero Night'taki kaplamalı çemberleri saymazsak iki çeşit çember mevcut. Jant frenli modeller 17 mm iç genişliğine, disk fren modelleri ise 19 mm jant iç genişliğine sahip. Bu günümüz standartları için oldukça yeterli. 25-28 mm lastiklerle oldukça düzgün gözüken ve oldukça iyi yol tutan bir lastik şekline sahip oluyor lastikleri takıp şişirdiğiniz zaman. Fulcrum ve Campagnolo'da da kullanılan özel bir tıraşlama yöntemi var çemberlerin üzerinde. Bu tel bağlantı noktalarının direncini arttırırken alüminyum olmasına rağmen jant setinin toplam ağırlığının 1500 gramın altında kalabilmesine fayda sağlıyor. Aynı şekilde hem Campagnolo'da hem de Fulcrum'da kullanılan two-way fit teknolojisi jantlara tubeless özelliğini kazandırıyor. Tubeless olmayan, yani two-way fit olmayan modeli de var. Fakat bulmak artık biraz daha zor. Bu teknolojide jantın iç yüzeyinde tel başlarını geçirmek için açılan delikler olmuyor. Bunun en büyük avantajı bu jantları tubeless kullanmak istediğinizde herhangi bir jant bantı kullanmak zorunluluğunuzun olmaması. Sadece bir tubeless valve'i delikten geçirerek jantı tubeless olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Herhangi bir jant bantı olmadığı için de çok sağlıklı ve çok sağlam bir tubeless setup kurabiliyorsunuz. Bu da ayrı bir avantaj. Tabii ki burada jantın içinde delikler olmayınca tel başları nasıl geçiyor diye sorabilirsiniz. Mühendisler bunun için de mumak denilen bir sistem geliştirmişler. Tel başları subap deliğinden içeriye sokulup mıknatıs yardımıyla yuvalarına yerleştiriliyor. Evet, bu biraz ek iş yükü gibi görünse de jantın esnemezlik ve kullanışlılığına getirdiği katkı artı olarak düşündüğümüz zaman bu iş yükü bir negatif ya da dezavantaj olarak karşımıza çıkmıyor. Bu tel başları kendi içlerinde bir kilit yapısına sahipler ve bu sebeple akort ayarları çok uzun süre hiç bozulmadan aynı kalabiliyor. Bu tel başlarının ucunda ise özel tasarlanmış aero alüminyum teller mevcut. Bölümün başında da söylediğim gibi beni en çok cezbeden noktalar bu tellerin, bu aerodinamik alüminyum tellerin jantlara kazandırdığı kaslı ve güven verici görünümün yanında elinize aldığında hissettiğiniz hafifliğin, pedala bastığınızda hissettiğiniz atikliğin de sebebi olmaları. Jant telleri ayrı olunca tabii ki en büyük problemlerden bir tanesi de tellerin akort sırasında ya da kullanım sırasında zamanla gevşeyip oldukları yerde dönebiliyor olmaları. Mühendisler buna çözüm olarak kendinden kilitli tel başlarını ve özel bir göbek tel bağlantısı tasarımını kullanmışlar. Bu sayede tellerin olduğu yerde dönmesinin önüne geçmişler.
Bu tasarım telleri sabit tutmanın yanında zaman içerisinde akort ayarının bozulmasının da önüne geçiyor. Bu jantların bir diğer özelliği ise görsel olarak da onları çok ayırt edici olan jant teli dizilimleri. Campagnolo'da bu dizilime G3, Fulcrum'da ise 2 to 1 denilen bir teknoloji kullanılıyor. Bunlar jantın gücü yola daha iyi aktarabilmesi için geliştirilmiş teknolojiler. Burada tellerin üstüne gelen gerilimler jant tellerine daha dengeli bölüştürülerek rigidlik artışı ve uzun ömürlü bir performans hedefleniyor. Şimdi bu kadar teknoloji konuşup yorumlara geçmeden önce bir şey daha eklemek istiyorum. Bu jantlarda dinamik balans adı verilen bir teknoloji mevcut. Bu sayede subabın tekerlek dönerken oluşturduğu balans engellenmiş oluyor. Bunun için de jantın üzerinde valfin karşısına denk gelecek şekilde bir kontra ağırlık yerleştiriliyor. Tıpkı arabalardaki balans ayarı yaparken ağırlığın karşısına kurşun konması gibi bir teknoloji yani. Şimdi eğer buraya kadar anlattığım şeyler ilginizi çekti ve hoşunuza gittiyse bir sonraki bölümü kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Eğer bunları yaptıysanız şimdi de biraz jantla ilgili kendi yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Ben bu jantı ilk defa RS Sprint bisikletimin üzerinde kullandım demiştim. Bir alüminyum jant olduğu için bir karbon jant kadar yüksek bir beklentim yoktu. Daha önce Zipp, Fulcrum, Vision gibi birçok markanın jant setini kullandım. Buna Campagnolo'nun Scirocco'su, Zonda'sı vesairesi de dahildi. Bunların hepsinde belli bir tecrübem olduğu için bu jantta da özellikle alüminyum jantlara yakın bir performans bekliyordum açıkçası. Fakat bindiğim ilk andan itibaren hiç ummadığım bir performansla karşılaştım. Jantlar böyle sanki kendi kendine gitmek isteyecek kadar akıcı bir hisse sahipler ve hala da o hissi taşımaya devam ediyorlar. Şu anda benim Soul Rider'ımda da bildiğiniz üzere bu jantın Fulcrum Racing Zero disk modeli mevcut. Hala da aynı his için bu jantları kullanmaya devam ediyorum. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Jantlar gerçekten pedala bastığınız her gücü yola aktarmakta çok başarılılar. Çok sert ve çok rigidler. Özellikle lastik basınçlarınızı iyi ayarlamazsanız jantlarınızın sertliği sizi biraz rahatsız bile edebilir zaman zaman. Özellikle çok bozuk yollarda kullanıyorsanız. Çünkü ben bunu ilk defa Çeşme Gran Fondo'da da kullanmıştım o zaman. O soğuk asfaltın olduğu yerlerden geçtikten sonra yarış bittiğinde hala böyle çenem titriyordu diyebilirim. O zaman kullandığım lastik kombinasyonu ile böyle 110 PSI gibi çok yüksek bir hava basmıştım jantlara. Bu biraz sert bir sürüşe sebep olmuştu. Aynı şekilde jantların bu sertliği ve kullanılan alüminyum malzeme jantlara çok yüksek bir dayanıklılık da getiriyor. Özellikle aynı fiyat ve performans bandındaki karbon jantlarla karşılaştırdığınız zaman kesinlikle ve kesinlikle Hiçbir güven sıkıntısı yaşamadan istediğiniz her koşula girebiliyorsunuz. Fulcrum ve Campagnolo bu jantların gravel ve cyclocross koşullarında da kullanılabileceğini açıkça ifade ediyor. Ve jantların alüminyum olması da işte bozuk yollarda, çukura girdiğinizde, mazgala düştüğünüzde, ki Türkiye'de başınıza gelebilecek şeyler bunlar, jantların sorunsuzca kullanmaya devam edilebileceğini size garanti ediyor. Özellikle de sağlamlık açısından. Şimdi bu jantların fiyatı evet çok ucuz değil. Şu anda Fulcrum Racing Zero'ları 700-800 Euro'lar gibi fiyatlara bulabiliyorsunuz. 700-800 Euro dediğiniz günümüzde oldukça yüksek bir fiyat. Fakat bu fiyat bandında gerçekten bu kadar yüksek kaliteli göbek teknolojisine sahip, bu kadar iyi dönen, bu kadar yumuşak dönen, kendisini ispatlamış bile olsa uzak doğumalı karbon çemberli bir jant seti aldığınız zaman bu jantlara olduğu kadar güvenmeniz çok mümkün değil gibi gözüküyor. Özellikle sağlamlık açısından ve ömür açısından. Çünkü dediğim gibi bu jantlar 1996 yılından beri üretiliyor ve üretilmeye de devam ediyor. Önümüzdeki dönemde de üretilmeye devam edecekler. Alüminyum çemberler gerçekten kalitelerini ve sağlamlıklarını herkese ispatlamış durumda. Eğer siz de özellikle rim brake, jant freni kullanıyorsanız, sürekli inişli çıkışlı sürüşler yapıyorsanız, yani çok fazla iniş yapıyorsanız, karbon jantların fren yüzeylerinden endişeliyseniz, fren performansından endişeliyseniz, yüksek fren performansına, yüksek akıcılığa ve çok yüksek dayanıklılığa sahip bir jant bakıyorsanız, hedefiniz 1400-1500 gramlar arasında bir jant setine sahip olmaksa ve mümkün olduğunca budget friendly, bütçe dostu bir jant bakıyorsanız Fulcrum Racing Zero ya da Campagnolo Shamal modellerine mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Eğer bu bölümü de beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın demek istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bisikletle kalın.
Geçme önüne.